Uygulama 51'de yine 3 görünüşü verilen parçanın teknik resim kurallarına göre 3 görünüşünün çizilmesi isteniyor. Line komutunu çalıştırarak çizmeye başlayalım. Bu noktadan başlıyoruz çizmeye. Ortho modunu açık tutalım. Sağa doğru 60 çiziyoruz. Yukarı doğru 30, sola doğru 20, aşağı doğru 15, sola doğru tekrar 20, yukarı 15 ve sola 20 çiziyoruz yine. Aşağıya çizeceğiz. Bunu close seçeneğiyle kapatabilirsiniz veya ölçü olarak da 30 yazabilirsiniz. Biz C yazıp Enter tuşuna basarak kapatalım şeklimizi. Ön görünüşü çizdik. Şimdi ön görünüşten faydalanarak yan görünüşü ve üst görünüşü çizeceğiz. OTrack ve OSnap modlarından faydalanacağız burada. Otomatik nokta yakalama ve OTrack modundan faydalanmak için buradaki otomatik yakalanma noktalarını işaretlemeniz gerekir. Eğer sizin dosyanızda bunlar işaretli değilse bunlardan faydalanamazsınız. İhtiyacınız olan yakalama noktalarını burada bu şekilde seçmeniz gerekir. Şimdi line komutunu çalıştırarak yan görünüşü çizelim. Yine OTrack'ten faydalanacağız. Yan görünüşle ön görünüş arasındaki mesafe 20 mm olsun. Buradan çizmeye başlıyoruz. Sağa doğru 20 çiziyoruz. Yukarı doğru 30 çiziyoruz. Sola doğru 20 ve aşağı doğru 30 çizip komutu bitiriyoruz. Tekrar çalıştıralım komutu. Buradaki hizadan çizeceğiz. Yine OTrack modundan faydalanıyoruz. Burada uzantısının kesiştiği yeri yakalayacağız. Burayı yakalıyoruz. Karşısında dik olan yeri yakalıyoruz. Ve komutu bitiriyoruz. Şimdi aşağıdakini çizeceğiz. Yani üst görünüşü çizeceğiz. Line komutunu çalıştıralım. Yine OTrack'ten faydalanıyoruz. Ön görünüşten 20 mm uzaktan başlıyoruz ve bu kenarla aynı hizadan başlıyoruz. Aşağı doğru 20 çiziyoruz. Sola doğru 60. Yukarı doğru 20. Sağa doğru yine 60 çizip Enter tuşuna basarak komutu bitiriyoruz. Şimdi komutu tekrar çalıştıralım. Ve ön görünüşten faydalanarak buralardaki iki çizgiyi çiziyoruz. Kesişme yerini yakaladık. Karşısında dik olan yeri yakalıyoruz. Tekrar komutu çalıştıralım. Yine uzantısının kesiştiği yeri yakalıyoruz ve karşısında dik olan noktayı yakalayıp komutu bitiriyoruz.
Burada yan görünüşte bu çizginin kesik çizgi olması gerekir. Çizim dosyamızda şu anda kesik çizgi yüklü değil. Buradan kesik çizgi tipini yüklüyoruz. Line Type Control penceresinden Other seçeneğini tıklayarak diyalog kutusundan Load düğmesini tıklıyoruz ve buradan kesik çizgi tiplerinden biri olan Dashed 2 seçiyoruz ve OK düğmesini tıklıyoruz. Bu diyalog kutusundan çıkıyoruz. Kesik çizgi tipini yükledik. Şimdi kesik çizgi olacak çizgiyi seçip Line Type Control penceresinden kesik olan çizgi tipini seçiyoruz. Escape tuşuna basarak çizimimizi kontrol edelim. Herhangi bir hata yoksa çizimi bitirmiş oluyoruz.